Elon Musk. Bir maymun beyniyle bilgisayar kullanabilir.
You know, monkey has been able to control the computer with its brain.
Merhaba arkadaşlar.
Just, yeah.
Mutlaka bilmeniz ya da duymanız gereken bir konuyu aktaracağız bu videoda. Hiç bekletmeden ve konuşma metnini değiştirmeden bu çeviriyi sizlere olduğu gibi sunuyoruz. Beynimiz nöronlardan oluşur. Nöronlar birbirine bağlanarak sinapsislerle iletişim kurabildikleri bir ağ yaratırlar. Sinapsisler, nöronların arasındaki bağlantı noktalarıdır ve kimyasal sinyaller kullanarak iletişim kurarlar. Bu sinyallere nörotransmitter adı verilir. Tüm hislerimiz ve hayattaki tecrübelerimiz aslında nöronların etrafa elektrik sinyalleri göndermesidir. Bu olaya aksiyon potansiyeli de denir. Nöronlar çalıştığında nörotransmitter sinyalleri serbest kalır ve bilgi sinapsise, oradan da bir diğer nörona geçer. Bu işlem 100 milyar kez gerçekleştiğinde beynimiz çalışır durumda olur. Elektrotların da bu evrede görevi büyüktür. Elektrotlar nöronlara yakın durur ve bu evrede aksiyon potansiyeli beynimizde tıpkı bir makineyi çalıştırır gibi elektriksel alanlar oluşturarak verileri kaydeder ve hesap eder. Elon Musk'ın projesi olan NeuraLink bu işleyişi bir avantaja çevirmek istiyor. Beynimizde iki ana sistem vardır. Limbik sistem ve korteks sistemi. Bu ikisi birbiriyle sürekli ilişki halindedir. Limbik sistem, temel duygulardan ve hayatta kalma içgüdüsünden sorumludur. Kortekste ise kritik kararlar ve sorun çözme işleri görülür. Bilinç dediğimiz şey de tam olarak burada bulunur. NeuraLink burada üçüncü bir katman yaratmayı hedefliyor. İki sistemin ilişkisi arasında üçüncü bir sistem. Bu sistem yeteneklerimizi büyük ölçüde arttırabilir. Basit bir şekilde ulaşabileceğimiz nöron sayısını arttırmayı hedefleyen NeuraLink sayesinde beynimizin artık aktif olmayan, unutulmuş yerlerindeki bilgilere ulaşabilecek ve geçmişi çok daha net hatırlayabileceğiz. Bu durum medikal hastalar için son derece kullanışlı olabilir. Neuralink'i bir bireye işlemek aslında o kadar da zor bir olay değildir. Görmede sorun yaşayan kişilerin göz tedavisi olması gibidir. Peki ya neden Neuralink'e ihtiyacımız olsun? Aslında bu bir bant genişliği durumudur. Pek çok kişi bant genişliği dendiğinde ne kastedildiğini anlayamıyor. O yüzden bunu biraz açalım.
Bu bir hız sorunu, aslında enerji sorunudur. Beyninize ne hızla bilgi alabildiğiniz veya dışarıya verebildiğinizle alakalıdır. Örneğin bilgisayar metni yazarken ellerimizi kullanmamız gerekmektedir. Mikrofonla sesli yazım yapmayı denediğimizde sonuç hep berbattır. Yeni bir şeyler öğrenmek istediğimizde bu bazen haftalar, aylar, hatta yıllar alabilir. Ama eğer bu bant genişliği sorununu çözersek çok daha fazla bilgiyi çok daha az fiziksel eforla beynimize veya beynimizden dışarıya aktarabiliriz. Kısacası beynimizdekileri ekstra bir araç gerece ihtiyaç duymadan hızlıca her yere ulaştırabiliriz. Bu kalem kullanımından klavyeye, klavyeden de Siri uygulamasına geçiş yapmak gibidir. Neuralink'le beynimizden başka hiçbir şeye ihtiyacımız olmayacak. İşte bu kısımda her şeyi değiştirecek olan beynin makine arayüzü devreye giriyor. Brain Machine Interface veya kısaca BMI iki şeyden oluşur. Bir beyin ve bir makine. Buradaki makine herhangi bir cihaz olabilir. Bir telefon, bir bilgisayar veya bir biyonik kol. Bize dış dünyadan, bir kaynaktan sensör girişleri sağlayabilecek herhangi bir cihaz. Bu girişler daha sonra beynimize geri dönecek, bu sayede beynimiz tüm bunları işleyebilecektir. Burada önemli olan kısım, tüm bu verilerin aktarımını sağlamak için kafamızın içerisinde yapay bir şeyler olması gerektiğidir. Endişelenmeyin. Kafamızın içine bir işlemci yerleştirmekten bahsetmiyoruz. Bahsettiğimiz bundan çok çok daha küçük bir şey. NeuraLink, içerisinde 1000 adet elektrot bulunan 4x4 mm büyüklüğünde çiplerden oluşmaktadır. Kafamızın çeşitli yerlerine bu küçük şeylerden yerleştirmenin sağlık açısından hiçbir zararı olmayacaktır. Fakat şirketler ve beyin cerrahları doğal olarak bir bireye daha önce hiç denenmemiş bir uygulamayı işlemekten çekineceklerdir. Bu gibi bir işlem için öncelikle gerekli bakanlıklardan izin alınmalı, daha sonra halka açık kullanım haline getirilmelidir. BMI'ler, klinik olarak beyin işleyişinde bozuklukları bulunan kişiler için büyük bir fırsat olabilir. Yapılan deneylerde Neuralink'in kullanmayı düşündüğü çipler yerine bunların yaklaşık %2,5'luk yani 256 elektrotluk versiyonlarıyla yapılan deneylerde bir insanın bir bilgisayar mouse işaretçisini rahatlıkla kullanabildiği, robotik uzuvları hareket ettirebildiği ve hatta dijital konuşmalar yapabildiği görülmüştür. Bundan tam 40 kat daha fazla elektrot içeren çiplerle neler yapabileceğimizi hayal edin.
BMI'ların en efektif kullanılabileceği alanlardan biri de Parkinson hastalığının çözümü olabilir. Hem de çok düşük elektrot sayılarıyla. NeuraLink için tüm bunlar aslında başlangıç aşamasıdır. Versiyon 1.0'a göre hiç de fena sonuçlar sayılmaz doğrusu. NeuraLink, bu evrede elektrotları kafamıza 5 mikrometrelik uçları bulunan çok çok ince kablolarla yerleştirmeyi planlıyor. Bir saç telinizden 10 defa daha küçük teller düşünün. Her bir kabloda 32 elektrot bulunuyor. Neredeyse bir nöronla aynı boyutta olan bu kablolar kulağa mantıklı bir fikir gibi geliyor. Tabii ki kafamıza yerleştirilmesini isteyeceğimiz şeylerde bir boyut sınırı olmalı. Bu işlemin nasıl yapılacağını merak ediyorsanız, sizlere Neuralink'in son derece duyarlı ve kusursuz iş çıkarabilen robotundan bahsetmemiz gerekir. Zaten böyle ince detaylı bir işi insan ellerine bırakmaları kesinlikle doğru olmazdı. Bir bozuk para düşünün. Neredeyse parmak ucunuzda eşdeğer bir boyuttadır, değil mi? Bu bozuk paranın boyutunu baz alarak Neuralink'in kafamıza yerleştirmeyi düşündüğü şeye bakarsak, onun ne kadar küçük olduğunu daha iyi anlayabiliriz. Gözle görmenin bile çok çok zor olduğu bir boyut. Robot kafamıza her bir kabloyu tek tek işlediğinde, işlem bitiminde 10.000'e kadar elektrot kafamızın içerisindeki yerini almış olacak. Her biri daha sonradan analiz edilerek farklı nöronlardan sorumlu hale getirilecek. Bu kablolar sadece beynimizden veri okumakla kalmayacak, beynimize de veri aktarabilecek. Bunu bilgiyi beynimize upload ya da download edebilmek gibi düşünebilirsiniz. Beyin implantları aslında yeni bir durum değil. 1950'li yıllarda başlamış bir tedavi yöntemidir. Duyma implantları buna en iyi örnektir. Fakat NeuraLink olaya diğer BMI'lardan farklı yaklaşıyor. Parkinson gibi hastalıklarda kullanılan önceki cihazlar, sinirsel aktiviteleri yönetebilmek için beynin içine kadar yerleştiriliyordu. Bu sistem çalışıyordu ancak zamanla büyük yan etkiler gösterebiliyordu. Bir sorunu düzeltirken pek çok diğer sorunu doğuruyordu. Beynimiz kafatasımızın içerisine tam olarak oturmaz. Sizinle birlikte hareket eder. Biz sabit durduğunu sansak da her nefesimizde, kalp atışımızda o da hareket halindedir. İşte bu yüzden Neuralink'i uygulamak için çok hassas bir robota ihtiyaç vardır. NeuraLink uygulaması kesinlikle büyük bir ameliyat gerektirmez. Kafaya yerleştirilen en kalın kablo maksimum 8 milimetredir. Bu arada yerleştirilen çipler tamamen kablosuz olarak çalışır. İşin garip tarafı bu yazılımı kullanmak için bir hastaneye dahi gitmenizin gerekmemesidir.
Neuralink'inizi yaptırırken yanınıza bir refakatçi bile gerekmez. Kulağınızın arkasında duracak şarjlı bir pille kendinizi cep telefonunuza bağlayabileceksiniz ve onu istediğiniz şekilde kullanabileceksiniz. Bu teknolojinin sundukları ve potansiyeli gerçekten sınırsız. Burada sizleri imkansız hayalleri düşünmeye itmek istemeyiz. Fakat bir gün gerçekleşmesini dilediğimiz pek çok hayal NeuraLink'le gerçek olacak. Örnek olarak pek çok işimizi halledebildiğimiz, piyasadaki en iyi özelliklere sahip bir bilgisayarı ele alalım. Böyle bir bilgisayarla tüm grafik işlerimizi çok hızlı halledebilir, tüm oyunları en yüksek ayarda rahatça oynayabiliriz. Fakat tüm bunları yapmak için ellerimizi kullanmamız gerekir. Oyunda karakterimizi yönlendirmek veya benzeri işler için bir mouse veya klavye kullanırız. NeuraLink, klavye ve mouse'ları çöpe atmaya hazırlanıyor. Eğer yapay bir kol veya bacağı NeuraLink aracılığıyla zihnimizle hareket ettirebiliyorsak, video oyunlarındaki her şeyi de sadece beynimizle kullanmamız mümkün demektir. Bunu kablosuz şekilde yapmak büyük bir rahatlık olacaktır. NeuraLink, sanal gerçeklik gözlükleri için hazırlanan içeriklerde veya izlediğimiz filmlerde bir devrim yaratmaya hazırlanıyor. NeuraLink teknolojisinin çok pratik olarak kullanılabileceği bir örnekle devam edelim. Diyelim ki Tokyo şehrine bir aylık bir geziye gittiniz. Japoncanız yok ve şehirde sokak tabelalarının yazılarını dahi anlayamıyorsunuz. İşte burada NeuraLink bize yardım edebilir. Tüm hayatını Tokyo'da geçiren bir Japon vatandaşı düşünün. Bu kişinin aksiyon potansiyellerine bakarak beyninin hipokampüs kısmına erişip tüm şehrin sokak sokak bilgisini onun hafızasından kendi zihnimize aktarabiliriz. Bu işlemi bir kere yaptıktan sonra bütün şehri artık tüm hayatını orada yaşamış bir insan kadar iyi tanıyacaksınız. Telepati olayı artık gerçek dışı bir şey olmaktan çıkacak. Kafamıza yerleştirilen elektrot kabloları tüm bilgilerimizi kulağımızın arkasındaki küçük bilgisayara aktaracak. Bu iki cihaz arasındaki veri aktarımı, hayal etmek dediğimiz eylemle aslında çok benzerlik gösteriyor. Sizden başka NeuraLink implantı yaptırmış olan bir kişiyle uzaktan bilgi ve veri alışverişi yapabileceksiniz. Şu andaki haliyle NeuraLink bu kadarını yapabilir mi bilemiyoruz ancak kullanıldıkça ve gelişip güncellendikçe insanoğlunun sadece zihinleriyle neler yapabileceğini hayal etmek bile güç. Elon Musk'ın yapmaya çalıştığı bu devrim, başta kulağa biraz agresif gelse bile 2021 yılının başlarında Neuralink'in resmen kullanılmaya başlanacağını düşünüyoruz. Bu andan sonra NeuraLink artık geliştirilmeye ve güncellenmeye açık olacak. Önümüzdeki 10 yılda Neuralink'in hedeflenen kullanım kitlesine ulaşacağını söylemek güç değil. Hayatlarımızı değiştirecek olan yeni teknolojileri sürekli duyarız.
Bu bağlamda NeuraLink, çağımızın en büyük buluşu olan internetin bile önüne geçebilecek potansiyele sahip. NeuraLink dünyayı uçakların seyahate, ilaçların tedaviye olan etkisi kadar değiştirecek. Bilgisayar ve internet bizleri yeni bir dijital çağa sürüklemişti. Daha sonra cep telefonları, internetle güçlerini birleştirerek saniyeler içinde ona sorduğumuz her soruyu cevapladı ve insanoğlunun vazgeçilmez bir uzvu haline gelerek tüm dünyanın iletişimini sağladı. NeuraLink de bu görevi parmaklardan devralarak zihinlere vermeye hazırlanıyor. Yeni bir yüzyıla doğru ilerlerken imkansız olarak gördüğümüz teknolojiler artık bize çok daha yaklaştı ve toplumları bir sonraki seviyeye taşımayı başardı. Uçaklar, roketler, ilaçlar atalarımız tarafından hayal veya büyücülük olarak görülürken günümüzde her gün kullandığımız olgulara dönüştüler. NeuraLink büyüdükçe daha da iyi olacak ve onun kültürel etkileri de genişleyecek. Günümüzde doğan bebekler bizim şu an yaşadığımızdan çok daha farklı bir dünyada yaşayacaklar. Tıpkı önceki nesillere göre bizlerin de çok farklı bir hayat yaşıyor olması gibi. Evet, insanoğlu belki bu yolda bazı hatalarla, sorunlarla karşılaşacak. Tarih bunun örnekleriyle dolu. Fakat insan öğrenmeyi, üstesinden gelmeyi ve uyum sağlamayı çok çok iyi bilir. Eğer şu anda dijital çağın zirvesinde yaşadığımızı düşünüyorsanız, gelmekte olan dönem hakkında hiçbir fikriniz yok demektir. Ben Güneş AKTÜS. Ersan Juan kanalından sevgiler.